Afşinli Hakan'dan unutulmaz performans. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde faaliyetlerini özveriyle sürdüren Kahramanmaraş Edeler Derneği tarafından bu yıl beşincisi düzenlenen Hemşehri Buluşması, Dondurma Festivali ve Kahramanmaraş Tanıtım Günleri, Kıbrıs'ta yaşayan Edelerin büyük beğenisini topladı.
Sen garip, ben yoksul, sen garip, ben yoksul. Gel bana usul usul.
Festivalin en çok ilgi gören bölümlerinden biri, sahneye çıkan Türk sanat müziği sanatçısı Afşinli Hakan'ın muhteşem konseri oldu.
Yedi uyurlar Afşin'de, Göksun dağlar kışında, Elbistan pınar başında, yazda kışta gör Maraş'ı. Elbistan pınar başında, yazda kışta gör Maraş'ı. Gör Maraş'ı, gör Maraş'ı, gel gör kahraman Maraş'ı. Gör Maraş'ı, gör Maraş'ı, gel gör kahraman Maraş'ı.
Güçlü sesi ve sahne enerjisiyle dinleyicileri adeta büyüleyen Afşinli Hakan, performansının sonunda dakikalarca ayakta alkışlandı.
Sen garip, ben yoksul, sen garip, ben yoksul. Gel bana usul usul. Altın yere düşmeyle, altın yere düşmeyle, değişmez ki hiç asıl. Yoruldum, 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 yoruldum. Yolcuyum yar yolum yok, oturacak halım yok. Ha gayret dersin Allah, inecek bir yerim yok.